Bunu alacak mısın hayatım? Ben dedim ki alışverişe gidelim, sana dondurma ısmarlayayım. Belki benim poşetlerime yardım edersin. Olur mu canım? Teşekkür ederim, çok naziksin. Hadi al telefonunu. O şarj da benim galiba.
Al.
Ha, sen ağırlıklarını getirdin. Burada mı çalışıyorsun artık?
Yo, canım sıkıldı.
Senin şarjın var mı? Tamam. Haydi bakalım. Kapını çek, havluluğun kalsın. Gelen olursa arar. Yusuf dükkanını açmış. Pasajda bakalım kim var kim yok. Hediyelikçi kapalı. Ondan sonra yan tarafımız dükkan sahibimiz kapalı. Dericiler açık, tekstil açık, market açık. Havam açık. Şuradaki tekstil kapalı. Tabii bunlar üç kardeş oldukları için.
Abi hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ne var ne yok baba?
Kafe kapalı.
Allah
Bunlar buranın yerlisi. Yani kendi mülk sahipleri, dükkan sahipleri kirada olmadıkları için tabii bayram yaparlar onlar, güzel olur. Biz kira ödediğimiz için bayram seyran yok. Çalışıyoruz işte. Turizm yeri böyle. Of of. Haydi gidelim. Bulutlar kapattı güneşi. Çok da güzel oldu. Tam böyle vakti biliyor musunuz? Şimdi Yusuf on beş dakika gevezelik yapar. Haydi. Barbershop. Yusuf Bey'in tahtası mı? Reklam panosu mu artık, her neyse. Bakalım. Benim kırmızı prensesim orada beni bekliyor. Aras'tan da bir haber alayım bakayım ne yapıyor. Arkada gitmek bu motorda daha eğlenceli, daha hoşuma gidiyor o yüzden. Her zaman Yusuf'un kullanması daha benim için avantaj. Buzlu su aldım yanıma. Bir de poşetlerden aldım çünkü beş kiloluk un ve beş kiloluk sıvıyı alacağım için bu torba tabii ki yırtılır, taşımaz. Ondandır ki.
Bas.
Ha basayım, dur canım. Haydi bismillah. Birbirimize yakın çalışmak çok iyi oluyor bir yandan. Değil mi? Güzel oluyor. Her konuda avantaj. Oteller full doluymuş. Da nerede bu millet?
Yok, Polonyalı şu an.
Polonyalı mı? Polonyalı yemek yemez, gezmez, alışveriş yapmaz.
Şu an, şu an diyor otel komple diyor. Rus yokmuş. Rus çok pahalı aşkım, çok pahalı.
E aşkım savaş çık şey darbe oldu Rusya'da tabii ki yani.
Onları çekin, oraları ya.
Canımız dondurma çekince ne yaparız? Yanık dondurma yemeye geliriz. Şimdi aşağıda BİM'i geçtik. BİM kapalı. Bugün bayramın birinci günü ve hiç aklıma gelmedi. Ya bilmiyordum ben aslında BİM'in bayramlarda kapalı olduğunu. Neyse şuradan dondurmamızı alalım. Bir de şoka bakacağız. A yüz bir şok. Bilmiyorum, kapalıysa Migros'tan alacağım herhalde bu eksikleri. Annemi gene de ararım. Bunlar şart, alınmak zorunda. Migros'tan alacağız. Yapacak bir şey yok. Eksikler var çünkü. Yusuf şey alıyor. Yanık dondurma. Serin serin yeriz. Güneşin olmaması çok büyük bir veli nimet şu anda bizim için gerçekten.
Bankamatik işlerimizi hallettik. Bu da çarşısı. Çarşısı da sakin. Ben hiç böyle tahmin etmiyordum dedim bayram kalabalık olur. Bayağı trafikler de boşalmış yani bu taraf. Demek ki insanlar hepsi şu anda ya sahil, piknik, mangal ya da hmm, daha böyle şey alanlarda. E, siz söyleyin. Merkez değil de daha böyle sahil, piknik alanlarında falan. Dondurmamı getir Yusuf'cum. Ay külah istedim. O şeye kutuya koydurdu galiba. Kutuya koyduruyor ya. Kutuyu nasıl yiyeceğiz ki? Ben külah seviyorum. Ya ben istemiyorum ki kaşık dondurma yemek. Bak şeye kutuya koyduruyor. Neyse. Sağlık olsun. Spor da kapalı bugün. Spora da gidemedi. Zaten nasıl gidecek ki? Sabah namazının altıda kalktılar, gittiler kurban kes falan. Çok uykusuz hissediyorum diyor. Dedim olmadı bugün sakin olursa işler erken gel de yat. Dinlen. Ben on ikiye kadar mecbur buradayım, çalışacağız. İş oluyor. İş, iş, iş varken çalışın, çalışın. Şoka çıkmış, şoka geldik. Dondurmamı geri alacağım kızlar. Boşuna öyle bakmayın. Çift kişilik nevresim takımı kayınvalidem bungalovları istiyordu. Fiyatını söyleyeyim mi size? üç yüz lira. İnternetten bakmışlar, beş yüz liradan aşağı bulamamışlar. Kayınvalidem de izliyor. Hem onun içine çekmiş olayım, bilgisi olsun ama zaten kalmamış. Son bir tane böyle çiçekli kalmış. Tabii kalitesi bunun şey olmuyor ama söyleyeyim size. Aman aman çok yüksek bir kalite beklemiyoruz. Şansımıza çok açıktı. Bir de size neyi göstereceğim aktüel ürünlerde. Şimdi herkesin elinde bu ya. Aşkım ne diyorsun? Su ölçüyorlar ya. İçiyorlar bolca sporcular, sağlıklı yaşayanlar. Ya da çok su sevenler. <laughs> Sağlıklı yaşayanlarla ne alakası var? Sosluk. Sosluk tavalar.
Ne kadarmış?
Şu küçükler mi? Küçükler yüz, şunlar yüz elli. Aa, üçlü tava gelmiş. Çok güzel. Çok güzel ama şey e, çizilir. Üçlü tava iki yüz elli liraymış. Şu dondurmamı alayım da şey olmasın.
Koy kalsın orada hadi ya.
Koy kalsın olur mu aşkım? Çöpe atarız sen de. Bakalım başka ne var? Bulaşık altlığı. Neyse biz aslında bayağı oyalandık. Hızlıca alacağımızı alalım da çıkalım. Çocuğunuzu bıraktınız arkadaşlar. <laughs> E, halaya güvendiler herhalde.
Her zaman böyle zaten.
<laughs> Hoş geldin güzellik. Kırmızılar bir yakışmış.
Hoş bulduk.
Zuhalciğim.
Teşekkür.
Nevin ablacığım. Gündüz size bahsettiğim misafirlerim. Ay dün gelmişler bunlar, bembeyazlar.
Hemen bugün buraya geldim.
Şartel atıyor ışıklara canım. Annem misafir yemeği hazırlıyor. Orada Zuhal'in babası var, kardeşi var, gelini var ama benim motorla onlar kaçamak yapıyorlar. Bak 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 yaklaştıracağız.
Bir şeyler sorayım.
Ne dedin Zaliko? Pedal, vites mi?
Fren mi?
Fren sağ. Sağ fren.
Ona hiç basma, o fren gerek yok. Şeyse saati yedi dolara veriyorlar sana, beş dolara kiralarım. Gitti karı koca onlar. Şimdi biz, ama ben onlara çay koymuştum. Neyse bize kısmetmiş. Anneciğim ben çayı vereyim sana, yardıma geleyim mi?
Alayım ben şeyleri.
Sen oradan al aşkısı. Ben bebişi çok şey yapmadan, nazar etmeden uzaktan çekeceğim. Annem ne hazırlıyor? Sonra göstereyim. Et ve patates buğulama. Aha benim çekirdek aile de geldi. Kara, kara küçük familya geldi. Şimdi siz Ezel'i görün. Ben de, ben de, ben de istiyorum, ben de. Ay ben misafirlere daldım. Buranın hizmetini kim yapacak? Neyse kardeşim. <laughs>
Bayram mübarek olsun de dede.
Halacığım.
Git halanın da elini öp.
Gel, gel. Aşkım. Hala öp, halayı öp, halayı öp, para verecek hala sana. Uuu. Gel, gel. Paracık vereceğim sana. Şu güzelliğe bakın. Zuhal'in yeğeni.
Maşallah ya, tokaya bak ya. Gel.
Aşkım babaanne bıraktı gitti seni.
Gel. Gel.
Evet. Gel nazar etmeyelim. Hoş geldiniz. Bayramımız mübarek olsun.
El öpeceğiz şimdi.
Güzellikler. Tamam görüşürüz.
Ezel'e kızı getirdik.
<laughs> Zele kız geldi.
Beğendin mi?
Ha, o gülüyor. Neyi anlıyorsun da kahkaha atıyorsun? Bayramlaşma faslı. Haydi in gidelim. Haydi in gidelim. Ben çocukların harçlıklarını çıkarayım. Onlar da yıllardır arkadaşlar. Fırsat buldukça sohbet ediyorlar. Şarteller sürekli atıyor. Nasıl şartel atıyor? Şu yeşil şey spotlardan ve şunlardan bizim komple bahçede de var. Kardeşim geçen haftalarda yaptırmıştı. Ne oluyorsa şartelde ya bir kaçak var, kaldırmıyor, şarteller düşüyor.
Gel nenenin elini öpelim gel.
Evet aşkım.
Artık, artık nenenin elini öpelim gel.
Artık büyüdün.
İki tane nene var gel.
Bak kardeşim hemen başladı benim yerime işe. Hadi çayları soğutmayın, oturun. Ben çocuklara para alayım geleyim.
İyiyim sağ ol.
Mama diyordu ki oraya gelecek de canım oradasın.
Aşkım benim.
Yok şey üçüncü gün.
Ben buğulamayı göstereceğim size. Et, patates, üstü soğan aromalı. Siz daha yeni mi bayramlaşıyorsunuz? Aa.
Etler.
El öpenlerin çok olsun gelinciğim. El öpenleriniz cüzdanımı alayım da. Cüzdanımdan artık kime ne çıkarsa.
Yok artık yok.
<laughs> Niye öpmüyorsun? Sana fark yok artık yok. Oğluna vereceğim o zaman, o benim elimi öptü.
Kendini o kadar yaşlı hissediyorsan ben öpeyim.
Yo yo yo, baba parayı dedi ya. Ha. Ezel. Şşt. Düdüş. Kaçtı. Neyse.
Abi kola içer misin?
Salata gelinimden. Yoğurt benden. Yemek de annemden. Benden o kadar. Kola da kardeşimden.
Bizden de yemezsin.
Sizden de yemesi afiyet olsun. Oturun bakalım.
Hani senin yemeğin?
Yusuf'u da çağırdım. Mustafa amca bayramı mübarek olsun. Seni sevenlere ne söylemek istersin?
Beni sevenlere şu güzelim yaşamın içerisinde
Getireyim.
dünya var oldu olalı tüm insanlara sıhhat, afiyet, güler yüzü eksik olmasın.
Oh maşallah. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar efendim.
Bir tane küçük kaşık uzatsana bir tane oradan bana. Ne yapıyorsun? Çünkü çay kaşığı evet. Ne yapıyorsun aşkım? Silelim silelim silelim. Gel gel yıkayalım gel. Gel yıkayalım. Gel. Elimi öptü bu benim. Büyümüş de el öpmüş de. Şey Nevin ablaya ver de çocuğu doyuracak galiba. Şu beze silelim, şu beze silelim, şu beze silelim halacığım. Getir. Çok değil annesi, çok değil. Hmm, hmm. Yok ben yemek yemeyeceğim. Ben tatlıları hazırlayacağım. Tiramisumuz var çayın yanına. Bir de şurada bayram şekerlerimiz var. Onlardan bir tabak yapacağım. Oh, limon da doğrayayım bol bol bahçemizden. Miko amca yaptı sanki şartelleri, anlamadım. Bir şeyler yapıyordu Zuhal'in babası da. Misafirlerimiz karnlarını doyursunlar. Gözlerini kameraya sokmayayım. Bizler tokuz. Atıştırdık öyle kavurma mavurma. Gündüzden. Vallahi tok tuttu beni. Şu yakışıklıya bayılacağım galiba. Düşersin, hiç şansını zorlama. Oo, Zuhal'le şark köşesine geçtik. Annem arkadaşla şu V I P köşesinde. <laughs> Gelinler orada masadaydı. Mihriban şimdi gitti. Ezel durmadı çünkü Yusuf onu, şey, İbrahim onu bırakmaya gidiyor. Yemekler yendi. Yusuf geldi. Herkesle merhabalaştı. Vallahi. Beyler o masada. Hanımlar orada. Biz kızlar da buradayız. Keyifler yerinde. Saat ona doğru geliyor. Bugün çok sakindi iş. Nedense böyle tam tersi düne göre. Ama bir yandan da iyi oldu. Ee, misafirlerimizle ilgilenebildik. Dünkü kalabalık olsaydı herhalde misafirlerle oturamazdık. Bu bir yandan çok iyi oldu. Ben de bakarım duruma göre misafirler kalkınca erkenden eve geçerim diye düşünüyorum. Yusuf'un e, bir şeyi varmış. Ne diyorlar ona? E, randevu mu? Yok, randevu değil. E, saç kesimi için şey vermiş birine. E, aynen randevu. Aynen saçını yapacakmış. Ondan sonra diyor sakin olursa ben de kapatır yanınıza gelirim. Dedim gel çay içeriz. E, Zuhaller cumartesi gününe kadar buradaymışlar. Bugün çarşamba. E, büyük bir ihtimal yarın açılış ve altıya kadar yaparım. altıdan sonra yoğunluk aş- aşırı bir şey olursa bilmiyorum. Belki ararlar ama zannetmiyorum olacağını. E, bugünkü gibi giderse kardeşimle annem idare edebilirler. Biz de diyoruz kız kıza Zuhal'le böyle bir akşam dışarı çıkalım. Böyle ya sahile gideriz ya belki terasta otururuz. Biraz keyif yaparız. O yüzden bakacağız, bir program yaparız yani cumartesiye kadar gidecekler. Yarın olmazsa en geç cuma günü yaparız. Cumartesi kaçta çıkacaksınız bebişim?
Öğleden sonra çıkar.
Çocukluk arkadaşım bu arada. Biz aynı dershaneye gittik. Aynı okula gitmedik ama aynı dershaneye gittik. O öğretmen oldu. Ben de kocayı, kocayı seçtim. Okumadım. Evliliğe tercih ettim. Bak, okuyan bekar bayanla evli, çocuklu okumayan hanımın hali. Aradaki yaş farkına bak. Görünüyor değil mi? Bak çıt pıtı küçük kız gibidir ya.
<laughs> Yok ya.
İyi?
Sen de çok güzelsin.
Kendimi gömmeyeyim. Kilo aldım sadece, yoksa ben de evet güzelim de. Neyse.
Güzel.
Hallederiz o işleri. Öyle yani zaten e, benlesiniz, gidersek inşallah bir yere programlaşırız. Belki sohbet etmek isterseniz bir mukbang bile bir yapabiliriz size böyle bir yarım saat ayırıp.
İsterseniz tabii ki yazın. Konu, bir konu da seçeriz. Konuşuruz. Güleriz. Olabilir, niye olmasın? Öyle bebişlerim, ben burada vedalaşıyorum. Bugün herhalde iki vlog sığdırabildim. Belki üç de olabilir. Hiç bilmiyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım sizin için. Ee, yarın yine işbaşı. Saat sekizde uyanırım. sekiz çeyrek gibi dokuza doğru belki de çıkarım. Öpüyorum sizi. Yarın görüşürüz. Bay bay.